Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün malzemelerden de anlaşıldığı gibi bir kedi dili tatlısı yapmak istedim. Ama kremasını kendim hazırlayacağım. Üzerindeki çikolata sosunu hazır kullanacağım. Ee, ilk önce kedi dillerimizi bir bardak sütümüzü aldığımız tabağımızda ıslatarak borcama dizmeye başlayalım. Şöyle ikişer üçer. Kedi dillerimi dizdim. Bir iki damla sütüm arttı. Onu da üstüne gezdiriyorum. Şimdi krema aşamasına geçeceğim. Tenceremize bir litre sütümüzü alalım. Üzerine iki yemek kaşığı dolusu nişasta, mısır nişastası, buğday nişastası fark etmez. Elinizde hangisi varsa. Bir çay bardağı şeker. Nişastamdan biraz kalmış. Şu un biraz gözüme fazla geldi. üç yemek kaşığı kadar un. Bu kadar yeterli olacak. Bunları karıştıralım. Ocakta katılaşıncaya kadar pişireceğiz. Ayrıca malzemenin tam listesini açıklamalar kısmında yazıyorum. Bunu pişirdikten sonra kaynama aşamasında bir yemek kaşığı kadar margarin veya tereyağı, bir paket şekerli vanilimizi ekleyeceğiz. Şimdilik ocağa bunu pişirmeye gidelim. Kremamız göz göz olmaya başladı. Bir iki kaynardır geliyor. Şimdi bir yemek kaşığı margarinimi ekliyorum. Margarinim erince, eriyinceye kadar da karıştırıyorum. Evet, üç yemek kaşığı un yeterli olmuş. Güzel bir krema oldu. Margarinimiz de eridiğine göre bir paket şekerli vanilimizi ekliyoruz ve ateşi kapatıyoruz. Şimdi bunu kedi dilleriyle buluşturma vakti. Şimdi kremamızı kedi dillerimizin üzerini kapatacak şekilde şöyle kabuklanmasın diye bir karıştırdık.
Üzerini kapatıyoruz. Bu arada duyduğunuz ses de papağanımızın sesi. Kendi ismini söyleyip duruyor. Bunu kenarda bekletirken çikolata sosumu hazırlamaya geçiyorum. Çikolata sos için de malzememi getirdim. iki buçuk su bardağı kadar sütümü ekliyorum. Sosumu da tembel işi yaptım. Bir paket hazır çikolata sosumu sütüme ekliyorum. Bunu da koyulaşıncaya kadar gene kaynatmaya devam edeceğim. Kaynadıktan sonra birazcık da soğutup üstüne dökmeniz daha iyi olur. Daha koyu bir kıvam alır. Ben şimdilik bunu kaynatmaya doğru götürüyorum. Evet, çikolata sosumuzu da kaynattık. Birazcık da soğuttuk. Şimdi kedi dili bisküvi tatlımızın üstüne gezdirebiliriz. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Bu yeterli olacak. Biraz soğuduktan sonra ha, köşede bir yer kalmış. Evet. Orayı da doldurduğumuza göre kenarda soğutacağız. Buz. Arkadaşlar, kedi dili pastamızı üç dört saat kadar buzdolabında beklettim. Ama bundan önceki e, videoda bir küçük problem olmuş. Ben çikolata sosu dökerken üstüne ses var ama görüntü yok. O da kameranın azizliği, kusura bakmayın. O saatten sonrası zaten çikolata sosu biraz ılıtıp üstüne döktüm. Sonra buzdolabında birkaç saat beklettim. Son hali bu. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben dilimleyip dilimini size göstermek istiyorum. Sonrası üstüne Hindistan cevizi serpebilirim. Şöyle.
Altta kedi, kedi dilleri, üstte sosu, en üstte de çikolata sosu. Şöyle tabağa bırakalım. Kedi dili pastamız ikrama hazırdır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.